Melike.
Ne var yine?
Annem çıktığını öğrendi. Hemen ortadan kaybol, seni bulması an meselesi.
Kaçayım yani öyle mi? 20 yıl boş yere yattım. Bir 20 yılda kaçak hayatı yaşayayım öyle mi? Ben suçsuz olduğumu biliyorum. O yüzden de hiçbir yere gitmiyorum, anladın mı?
Yapma bak. Ne olursun yapma. Anneme laf geçiremezsin.
Biliyorum. Tanıyorum ben Zehra Hanım'ı. Abinle evlenirken de istemedi beni. Çok düştüm peşine o zaman. Çok çaldım kapısını ama istemedi beni. Şimdi o benim peşime düştü öyle mi? Düşsün bakalım. Ona söyle. Benim ne tehditlerden ne de silahlardan korkum yok.
Melike sen beni anlamıyor musun? İnat edilecek zaman değil diyorum.
O evladını kaybettiyse ben de aşkımı, kocamı kaybettim. En az onun kadar yaralıyım. Eğer beni dinlemeye tahammülü yoksa kendi bilir.